Şey gibi, elinde ekmek olan köpek gibi böyle duruyor değil mi?
Anne, teyze, kurban olacağım.
Şş, gel, gel.
Kuzey kıçına döndü ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü hastamız.
Nesi var Eda?
Buna parazit hapı yutturmuşlar. Sonra kusmaya başlamış. Askarit toksemisi olduğunu düşünüyorlar. O yüzden serum veriyoruz şu anda.
Bir de kafası üçgen. Çok tatlı.
Oy, çok yoruldum. Arkadaşlar dehşet yoruldum. Yeniden merhaba. Hastaneden döndük. Neyse ki Duman'a sonda takmaya gerek kalmadan idrarını yapabilmesini sağladık. Şu an iyi. Kendini temizliyor. Uzun yoldan geldi o da. Ama çok yoruldum. Bittim. Yani Duman'ın hem 6 kilo olması, onu kutusunu kolumda taşımam, hem bunu ya ruhum emildi. İçim <laughs> emildi. Yani çok kötüyüm. Çok kötü hissediyorum. Her seferinde küçük çocuk gibi sınav haftamı buluyor ya. Çocuk hasta olmak için. İnşallah bir tane taşını düşürmüştür de devamı olmaz. Ama ultrasonla falan baktık. Durum pek iç açıcı değil. Yani tekrarlaması çok olası. Yani diğer hayvanlara karşı soğukkanlı olmak zorundayız zaten. Soğukkanlıyız da ama kendi kedim olunca zarıl zarıl ağlıyorum. Yani rezil oluyorum bu. Üçüncü ağlayışım falan herhalde bizim hastanede. Burayı gördünüz mü? Burası benim yurt dışına çıktığımda böyle bir yerden sonra aklıma geldi. Şu Miami'den almıştım. Dur göstereyim ya. İlk şunu aldım. Bunu alınca dedim ki her yerden böyle alayım. Şu New Yorker saçma, onu internetten söylemiştim de. Şöyle gittiğim yerlerin hem biletlerini koydum, hem oralardan aldığım, çaldığım peçeteler. <laughs> Ve kartpostal diyeceğim ya. Kartpostal herhalde bunlar. Kartpostallar alıyorum. Bu da Work and Travel'dayken yaz boyu otobüslere ücretsiz binmem için. Neydi onların adı ya?
Allah hatırlayamadım. Neyse onun kartı. Burada Duty Free'den aldığım alkoller var. Çok alkolikmişim gibi. Ama işte şişeleri için falan da saklıyorum. Şöyle Miami'den de. Bunu da New York'tan almıştım. Alamadım daha doğrusu. Arkadaşıma söylemiştim. O ben New York'tan ayrıldıktan sonra getirmişti. Burada da Endgame'de miydi? Şeyin taşlı eli var. Dünyanın yarısını yok etmek isteyen yaratığın. Şurada baş parmağı da var. Çok güzel, bunu biz yaptık Lego'dan. Böyle dursun. Ya da böyle durmasın. Annem falan bakacak. <laughs> Allah tektir. Neyse. Öyle ıvır zıvır yani. Şunu da Roma'dan almıştım, küllük. Tabii ki de küllük olarak kullanmıyorum. Yani şu an çok dağınık. Ben bu evi toplarsam yeniden şey yaparım. Ev turu çekerim. Yani kendi öğrenci evimi ben de hatırlamak istiyorum çünkü. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Yolunmuş tavuğa döndüm ya. Yani öyle bir kat attım ki. Ve neden oldu biliyor musunuz bu? Temu'dan aldığım şu makasla başladı her şey. Bu ara makas için. Sonra nasıl olduysa sadece şu makası kullanacaktım. Bir anda terzi makasına geçiş yaptım ve tak diye saçlarımı kestim. Hadi aç. Aç ilaç aç. Tut tut tut, sakın kafanı sallama. Aferin.
Üstler çok kısa ya. <laughs> Senin kestiğin yerler çok kısa.
Ne oldu şimdi? Ne olmuş? Öyle bak.
Dön bir arkana ben bakayım. Ayşenur buraları niye böyle kestin? <laughs> Kameraya yaklaşır mısın? Bir gel. Bir gel görsünler ne olur. Bakın bunu ben kesmedim. <laughs> Kabul etmiyorum. Bu saç böyleydi zaten.
Ne olmuş?
<laughs> Hiçbir şey yok. Oğlum bak nasıl düzelteceğiz biz bu saçı?
Oldu mu?
Hem kıvırcık olunca belli olmaz bence. Olur.
<laughs> Es verdim. Konuşurken arkama dönüş. Biraz daha kessek düzelmez mi?
Niye? Ayşenur? Neden?
Ben buna var ya yağ sürsem full. Ne zaman uzar? Tamam bak. O zaman ben okula nasıl gidebilirim?
Bere.
Bakın arkadaşlar.
Değil mi? Şöyle şimdi.
Öncesi sonrası. Dediğim gibi şu benim <laughs> suçum değil. Tekrar ediyorum, bu benim suçum değil.
Yine aynı saç telimi. Sorun olan.
Şu bak şu.
Kanki ben şey yapmaya çalıştım. Wolf cut.
<laughs> Aslan yerisi gibi olmuş.
Biraz wolf oldum ben.
Fazla bol olmuş bu.
İşte bana da bu yakışırdı. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gece gece uğraştırdım.
Yok. Benim mesleğim bu.
Evet, sen Ayşe'nin saçını kesiyormuşsun.
Cidden mi? Kısalmış. <laughs> Bu niye katlı?
Katlı kesmek istedim. Wolf cut.
Olmuş mu?
Allah'tan ki saçı kıvırcık.
Aynen öyle. Bu arada biz eve gidiyorduk yani gidiyorduk ama gidemedik. Ayşenur'la beraber yan daireye geçtik.
Yan daire.
Kısır yiyin.
Ay yavrum.
Herkese günaydın. Bugün cuma. Dünü çekemedim çünkü sular yoktu Kırıkkale'de. Ben de hiçbir şey yapmadım yani, evde kaldım, ders çalıştım falan. Geç kalıyoruz. Kahve yapacağım hemen. İki kahvenin tadı, iki kahve karıştırıyorum. Tatları ayrı ayrı rezalet. Ama birleşince değişik bir şekilde güzel oluyorlar. Dur dur. Kafasını yediğim gel. Gel. Hı. Hadi. Şimdi biz yemeğe geldik. Yemeğimiz içli köfte. Şöyle göstereyim. İçli köfte, makarna, çorba ve tulumba. Kızlar ayran aldılar.
Ama kim olduğunu bilmiyorum. Bize ev değil.
Hayır. Para söyle atmayayım.
Başka param yok. Yok param yok.
Ben ilgilen. Atın içine atarım alamazsın. Bak iyi fırlatırım.
Hayır. Kanka.
Kanka para teklif et öyle bırakacağım.
At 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 at. Atmasın adam değil.
Ulan bak büyük konuşuyorsun.
Psikoloji. At. At.
Gülmekten sabit tutamıyorum.
Şok şok şok. At ileri at. Of ya.
Dileğin ayaklarını zoom yapabilir miyiz? Kanka zeka oyunu için yaptım. Kişiliği güçlendirmek için.
Kargalar yapıyorlar.
Madem prenses olmak istiyorsun.
Sen çok zorba bir kızsın.
Prenses gibi. Evet. <laughs> Bayağı. Kanka iyiliğimden şuraya koydum, atmadım.
Evet ya, vicdanlı gitti.